Azra çabuk git bakkala.
Ne alacağım ki baba?
Annen uyanmadan ona güzel bir kahvaltı yapalım.
Tamam olur, para ver de gidip alayım.
Tamam, hemen veriyorum, dur kartı. Al.
Aldım baba.
Ya şeyi unuttuk. Aç fitil al diyecektim.
Of ya, bir daha mı gideceğim ya? Of, yoruldum baba ya.
Oğlum patates de al, onu unuttuk.
Niye baba taksi taksi diyorsun ya? Getirdim baba.
Oğlum bir şey daha unuttuk. Annen çay içmiyor. Didi alacaktık.
Of ya, of ya. Aldım baba.
Oğlum su almayı unuttum ya.
Of ya, of ya. Baba niye taksit taksit diyorsun ya?
Bunlar ne ya? Çocuğa bütün alışverişi yaptırdınız, sesten de uyutmadınız beni. Oğlum sen geç otur. Sen git al.
Valla sürprizin içine sıçtın. Sana sürpriz yapacaktım ya. Şimdi ben mi bakkala gideceğim ya? Of.